Herkese merhaba. Teknik analize geçmeden önce bir hatırlatmada bulunayım. Yaptığım canlı yayınların tekrarlarını, kendi portföyümdeki hisselerin yorumlarını ve canlı yayınlarda sizlerden gelen fırsat hisselerini düzenli olarak YouTube'a yani kanalıma yüklüyorum. Abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Analizini yaptığım hiçbir hisse senedinde sizlere alım yapın, satış yapın gibi bir tavsiye kesinlikle vermiyorum. Güçlü destek ve direnç noktalarını belirtiyorum. İşlem yaptığım veya fırsat kovaladığım hisse senetlerinde kendim için değerlendirme noktalarını takip ediyorum. Ve ek olarak sizlerden gelen hisse senetlerinde alım satım amaçlı değil, olası trend dönüşümlerini yorumluyorum. Bu işi profesyonel olarak yapmadığımı belirtiyorum. Bu yüzden ücret talep etmem mümkün değil. Talep eden insanlarla da bir alakam yok. Bu konularda anlaştığımıza göre videoya geçelim.
Bakın, hafta içinde çok önemli bir gelişme oldu. O da nedir? Amerika tarafındaki Fed faiz kararının açıklanması. Fed faiz kararı beklentiler dahilinde elli baz puan arttı. Bu ne demek olur? Doların gücünün yavaş yavaş azalacağını, dövizlerin ve de altının değer kazanabileceğini sinyallerini verecek. Biz en son ne zaman demiştik? Altını dokuz yüz yetmiş T L civarında değerlendirmiştik. Hatta burada bir direnç kırılımı geldikten sonra retest işlemi gelmişti altında. O zaman da Twitter'dan özellikle bas bas bağırdım. Bakın, altın için son şanslar dedim ve altın tekrardan yükselmeye devam ediyor. Bu sene sonunda beklediğim hedef olan bin yüz on altı T L çok yaklaştık. Hatta bin yüz T L'lere, bin doksan T L'lere kadar altını gördük. Listeyi bitirmemiz gerekiyor. Türk Hava Yolları'nda da biz zaten incelediğimiz bir hisse senediydi. Hemen günlük grafiğine bakalım. Ne demiştik? Türk Hava Yolları güçlü duran bir hisse senedi. Güçlü şirketlerin düzeltmesi de küçük olur. O yüzden de ilk destek seviyesini ben iki ya da üç gün önce vermiştim. O da ne demiştim? yüz otuz sekiz T L civarı demiştim. yüz otuz sekiz nokta üç T L bizim destek seviyemizi iki gündür bir düzeltme halinde. Hemen saatlik grafiklerine bakalım. iki saatlik grafiğine baktığımızda da bakın tepki yediği destek noktasını görüyorsunuz değil mi? yüz otuz sekiz nokta üç T L. Buranın aşağıya doğru günlükte hacimli olarak mutlaka kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Burası hacimli olarak kırılırsa dediğimiz gibi Türk Hava Yolları'nda tehlike sinyalleri çalıyor deriz. Ama bu tehlike sinyalleri de çok yüksek seviyeler değil. Güçlü bir şirket, düzeltmesi de düşük olacaktır. Yani bir alt kademe olan yüz yirmi dokuz T L belki yüz otuz T L anca iğne hareketi yapabilir. Ama dediğim gibi şu anlık destek seviyesinde Türk Hava Yolları güçlü bir şekilde duruyor. Orta vadede beklediğim hedefse benim Türk Hava Yolları'nda yüz altmış T L idi. Hala kendini koruyor.
İki tane önemli beklediğimiz hareket var diyorduk. Nelerdi bunlar? Bir, olumlu haber akışı. İkincisi ise kırmızı bölgeden dönüş hareketi. Tam olarak kırmızı bölgeden dönüş hareketi Sasa bölümünden geldi. Biz de ne yaptık? Bu kırmızı bölgenin en tepesi olan yüz yirmi T L'den ben bir değerlendirme yaptım. Sasa ne yaptı peki? Sasa bu yüz yüz yirmi T L arasındaki hareketine devam ediyor. Yani Sasa'da önemli olan güvenli destek noktası yüz T L'nin aşağı yönlü kırılmaması mutlaka gerekiyor. Şimdi şu an açık olan grafik günlük grafik. Günlük grafikte de gördüğünüz gibi M A C D indikatöründe de artık düzeltmenin sonuna geldik gibi düşünebiliriz. Hatta iki yüz günlük hareketli ortalamayı şu an niye göstermiyor bir bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamanın da artık ucuna geldik. iki yüz günlük hareketli ortalama da bizim yüz T L'lik destek noktamıza geldi. Yavaş yavaş Sasa'dan bir dönüş hareketi bekliyoruz. Sasa için de yorumumuz bu şekildeydi. Hemen listeye bakıyoruz. Sasa'dan sonra ne varmış? Orçay. Pardus'ta TikTok'tan gelen bir hisse senediydi. Hemen bakalım. Pardus'u da zaten incelemişiz daha öncesinde. Bakın, Pardus için çok kuvvetli bir destek noktası vermişim. Pardus benim yayınlarda incelediğim bir hisse senediydi. Tekrardan kontrol edelim. Pardus için biz direnç noktasını verme, vermeden önce günlükte şu düzeltme hareketinin bitmesini bekleyeceğiz. Şu an günlükte düzeltme hareketi devam ediyor ama şöyle güzel bir şey var. Düzeltme hareketinde yataya bağlamış. Yani düzeltme hareketinin sonuna yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Burada on bir, on bir buçuk T L'ye atılacak iğneler Pardus için güzel, benim için değerlendirilecek bir seviye. Ama bu destek noktasının kırılmasıyla sert bir düzeltme gelebilir. O da altı buçuk seviyesi olacaktır. Fakat yüz günlük hareketli ortalamada zaten destek noktasına doğru yaklaşıyor. Yani bu on bir buçuk T L kuvvetli bir destek noktası. Bunu da daha önce de zaten kanıtlamış iki iğne hareketiyle. Pardus'ta yorumum bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi Konya Çimento için de biz yine bir kademe belirlemişiz. İkinci kadememiz var mı? Yok. Konya Çimento'da da bir düzeltme hareketinin bittiğini sinyallerini almışız. Fakat alttaki indikatörümüzün söylediğine göre daha düzeltme hareketi bitmemiş. Burada da şu kademe olan iki bin dokuz yüz otuz sekiz T L kendinin kuvvetli bir destek noktası olduğunu zaten kanıtlamış. O zaman artık işaretimizi koyabiliriz. Birinci kademe destek noktası iki bin dokuz yüz otuz sekiz T L.
Konya Çimento benim için değerlendirebileceğim fırsat noktası eski destek seviyesi olan iki bin altı yüz T L'ye gelecek iğne hareketleri. Ya da buradan gelecek dönüş hareketleri. Buraya düştü diye lak diye atlamanın bir anlamı yok. Konya Çimento'yu da bu şekilde anlatmış bulunduk. Yani takip etmeniz gereken hisse senetleri bu şekilde olmalı. Bir düzeltme hareketi mutlaka görünmeli. Mesela bunda da artık burası bir önceki tepe noktasına ulaşmış bir hareket. Bir düzeltme gelir mi gelmez mi önümüzdeki günlerde bakarız. Düzeltme gelirse seviyeleri söyleyelim. Burada trend temelli Fibonacci uzatması inceleyeceğiz. Neden? Tepe ve dip noktalarımız var. Güzel bir tepe dip noktalarına göre grafiğimi çizdim. Günlükte ise işe yaramış mı yaramamış mı onlara bakacağım. Şimdi şu grafiğin işe yarayıp yaramadığını söylememe gerek var mı? Yani gördüğünüz gibi kademelerin hepsinde hemen hemen çalışmış. Bir direnç seviyesi kırılmış, retest gelmiş. Direnç seviyesinde akümülasyon gelmiş, kırılmış, retest işlemi gelmiş. Kırılmış ve yine retest işleminde. Şu an senin için önemli olan direnç seviyesi dört lira yetmiş üç kuruş. Fakat gördüğün gibi kademe kademe her kademede bir retest gelmiş. Burada da güçlü destek noktan dört lira yirmi kuruş noktası olarak sana söyleyebilirim. dört lira yirmi kuruş senin kuvvetli bir destek noktan arkadaşım.
Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Beni YouTube, Twitter adreslerimden takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.